Merhabalar, Mehmet Resul Kaçar ben. Güllerin Ovası adlı kişisel sergim Galeri 77'de açıldı. Serginin içeriği 23 tane yağlı boya iş ve bir video işinden oluşmaktadır. Resimler doku olarak, renk olarak, teknik olarak aynı olabilir ama konsept olarak ikiye ayrılmaktadır. Hayvan ve doğayı konu aldığım resimler ve hayvan şiddet, hayvana yönelik istismarı eleştirel resimlerden oluşuyor. Sergi konseptini oluşturan <clears throat> hayvan ve doğa ile ilgili resimleri anlatmak istiyorum birazcık. Daha çok bu resimler İstanbul yaşantısından sonra ortaya çıkan işlerde. Çünkü böyle İstanbul'un hareketliliği ve koşuşturmasıyla köyüme ya da yaşadığım, büyüdüğüm coğrafyaya yönelik bir özlemde. Daha çok böyle oradaki karelerden oluşuyor resimler. Tabii hepsi tamamen oradaki kareler diyemem. Bunu kısmen kendi şeyimle, tekniğimle falan yorumlayıp sadeleştirmeye da soyutlamaya yönelik karelerde elde ediyorum. Doğa ve hayvanla ilgili resimleri aslında daha çok böyle kendim gidip gezip, fotoğraflayıp, belgeleyip onlardan yola çıkarak resmediyorum falan. İşte YouTube'dan izlediğim videolarda ise kendim oradaki görsele yakın kompozisyonlar kurmaya çalışıyorum ya da oradaki işte kayanın aynısını yapıp etrafındaki o hayvan imgelerini falan kendim kurguluyorum. Kompozisyonlarını oluşturuyorum falan. İşte Hevel adlı resmim ise dedemin tazısının bir hikayesiydi falan. Bu hikaye o kadar güzel anlatılırdı ki bize böyle küçükken falan. Benim gözümün önünde böyle film karesi gibi geçerdi falan. Ve yıllar sonra bana sürekli anlatılan hikayenin resmini yapmak istedim falan. Özellikle olayın gerçekleştiği yere gidip oradaki kayanın fotoğrafını çekip ve sonra geri kalan kısmı ise kafamda kurguladığım, canlandırdığım şekliyle 9 tazının bir tavşanı kovalarken işte tavşanın kayadan atlaması ve dedemin tazısı da tavşanın arkasından atlayıp havadayken yakalama hikayesi falan tamamen. Buradaki kırmızı ceketli figür de yine benim diyeceğim ama aslında dedemi düşünerek resmettiğim, koyduğum bir figürdü orada. Hayvan ve şiddet konularını ele aldığım resimlerimin çıkış noktası daha çok yaşadığım çevreden ya da işte izlediğim filmlerden ya da özellikle YouTube'dan denk gelinen şeyleri falan, hayvan ve şiddetle ilgili videolardan çok etkilenip resimlerini yapmıştım. İşte sergideki Spartaküs 4 adlı resim olsun, işte festival adını koyduğum resmimde tamamen YouTube'dan izlediğim videolardan etkilenip yapmıştım. Ve bu resimleri yaparken aslında böyle işte tamamen realist, gerçekçi anlamda değil de birazcık daha sürrealist değerler koyup işte rolleri falan değiştiriyorum. Ve bu rol değiştirme olayının da aslında anlatmak istediğim kaygımı daha çarpıcı insanların yüzüne vurma niyeti falan vardı açıkçası.